Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bugünkü konumuz pozitif düşünce, yani olumlu olmak. Olumlu düşünce yalnızca stres ve bağışıklık sistemimiz için değil, genel sağlığımız için de son derece önemlidir. Olumlu olmak geliştirilebilir mi? Neden olmasın? Her şeyde olduğu gibi olumlu düşünceleriniz de her daim geliştirilmelisin. Pozitif düşünce hakkında yapılan bir araştırmada iyimserlerin bir hayal kırıklığıyla karşılaştıklarında daha güzel netice aldıklarını saptamışlardır. Negatif düşünceler bu yüzden kontrolsüz hareket ettikleri için yapabilecekleri hiçbir şeyin olmadığına kanaat getirirler. Pozitif düşünce bağışıklığımızı güçlendirir ve bununla beraber düşünme sağlığınız için de son derece önemlidir. Peki olumlu düşünme yönünde kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Özellikle olumsuz konuşmaktan, olumsuz kişilerle beraber olmaktan kaçınman gerekir. Olumsuz ve gereksiz konuşmalar seni hedeflerinden yavaş yavaş uzaklaştırır. Sana engel olacaktır. Aşırmadan, taşırmadan mizah yap. Olumlu düşünmeyi öğrenmek, kasları güçlendirmek gibidir. Ne kadar bu yönde mücadele edersen o yönde gelişecektir. Tanıdığım bir esnaf kardeşim var. Piyasanın en sıkıntılı zamanlarında, koronanın en şiddetli zamanlarında ne zaman sorsam bomba gibiyim, süperim, harikayım, şükürler olsun, elhamdülillah ifadelerini dilinden hiçbir zaman düşürmüyor. Açıkçası ben de ondan ders çıkarmaya çalışıyorum ve her zaman da işlerinin yolunda gittiğini görüyorum. Ben kulumun zannı katındayım hadis-i şerifi bu konuyla çok güzel bir şekilde örtüşüyor. Yani sen ne zannediyorsan Rabbin sana ona göre muamele ediyor. O yüzden her daim olumlu düşünceler içerisinde olmalısın. Daha pozitif olmanın yollarını öğrenmek istiyorsan bir önceki kaliteli bir hayat için yapılması gereken on yedi maddeyi açıklamıştım. Eğer bunları yerine getirirsen daha pozitif bir düşünce içerisinde olacaksın. Kaliteli, faydalı içeriklerimden faydalanmanı, bana destek olman için kanalıma abone olmanı, beğeni ve yorum yapmanı senden bekliyorum. Beni izlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.